Ay çok heyecanlandım şu an. Gurur duyuyorum. Yazık çocuğum orada. Bebek adımlarıyla. Sen köpek balığı değilsin, kendine gel. <laughs> Bir vloga hoş geldiniz. Vloga başlamadan önce güzel makyajımı göstermek istiyorum size. Bunun videosunu çekmedim ama isterseniz çekebilirim. Evde öyle kendim can sıkıntısından yapıyordum. Ya can sıkıntısından değil, sıkılmadım daha şu ana kadar. iki haftadır, iki haftadır evdeyim. Yani sıkılmamamın en büyük sebebi dersle, derslerim de. Ama canım böyle bir makyaj yapmak istediği için böyle bir makyaj yaptım. Ve bugün arabayla gezintiye çıkıyoruz. Annemle. Benim ehliyetim var ama yani çok kullanmıyorum. Neyse. E, önemli olan şey bugün cumartesi geleli tam iki hafta oldu ve karantinam bitiyor. O yüzden aslında böyle markete gidecektik biraz böyle evden çıkayım diye. Ama hani marketten alacağımız hiçbir şey yok. İhtiyacımız olan bir şey yok. Hani o yüzden kendimizi o durumun içine sokmaya gerek yok diye. Ee, arabayla küçük bir gezintiye çıkacağız. Ben müziğimi açacağım. Camdan bakacağım Caddebostan sahiline ve mutlu olacağım. Çünkü arabayla gezinti en en sevdiğim şeylerden biridir bu hayatta. O yüzden çok heyecanlıyım ve tabii ki de altımızda bir eşortman altı var. Çünkü arabadan çıkmayacağım ve rahat olmak istiyorum. Aa, mont almayı unuttum. Arabada alacağız zaten. Ev kahvemiz var. Again. Şimdi eve geldik ve banyomun yerinde oturuyorum. Çünkü yani kamera için güzel bir açı bulmakla uğraşmak istemedim açıkçası. <laughs> Makyajımı çıkarıyorum. Tamamen çıkarmayacağım ama spor yapacağım biraz. Ee, aslında hiç istemiyorum ama yapmak zorundayım. Gelecek bir videom var birkaç hafta sonra. O yüzden e, onunla ilgili, sporla ilgili bir video yapacağım. O yüzden Spor yapacağım ve hani suratımdaki simlerin e, terleyince falan düşmesini istemediğim için suratıma şöyle bir miseler suyla hani bir tek ilk katını bir çıkaracağım şimdilik. Onun dışında akşam daha böyle detaylı bir makyaj temizleme işi yapacağım ama bu şimdilik bunu böyle çıkarıyorum. Güzel arabayla bir gezinti oldu. Sadece Caddebostan'a falan gidecektik. Ya Caddebostan dediğim hani sahil ve caddeye gidecektik. Sonra karşıya geçtik Sarıyer'e, Bebek'e <laughs> falan, İstinye'ye. Ee, bayağı iki saat, iki, iki buçuk saat hatta arabayla dolaştık full. Çok güzeldi. Yani böyle Boğaz'dan da geçtik. Ah, gerçekten güzeldi. Öyle. Uykum geldi ama saat yedi çeyrek geçiyor falan. Bilmiyorum niye böyle oldum. Ben spor yapmaya gidiyorum. İnşallah bütün simlerim çıkmıştır. Çıkmadıysa da hayat yapacak bir şey yok artık. Böyle çok az spor yaptım. on beş yirmi dakika falan. Çünkü gerçekten hiç halim yok. Hani gerçekten tembellik falan değil. Böyle bir halim yok. Sonra yemek yedim. Böyle bilmiyorum, açtım ama iştahım da yoktu. Ve hani odamı toplayacaktım bugün. Çünkü felaket. Geleli iki hafta oldu ve bir bavulum hala da yerleşmedi. <laughs> O yüzden bu akşamlık bu kadar vlog. Çünkü yani bir şey çekmeye enerjim yok artık yarın. Görüşürüz inşallah daha fazla enerjim olduğunda. Günaydın. Bugün kalktım. Biraz spor yaptım. Böyle çok yavaş bir şey çünkü galiba regle olacağım ve hani öyle dan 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 hareketli bir spor yapmak istemedim. O neydi bilmiyorum. Ee, ama şimdi kahvaltı ediyorum. Hmm. Donmuş muz, donmuş frambuaz, donmuş böğürtlen ve ıspanak var. Üstüne de biraz chia tohumu ve yaban mersini serptim. Çok güzel gözükmediğinin farkındayım ama tadı muhteşem. Dondurma gibi. Bayağı dondurma. Bugün yapmam gereken çok şey var. Sonra da ya odamı toplamaya biraz başlayacağım ya da önce ödevim var yarına göndermem gereken. Ya önce onu bitirip odamı toplayacağım ya da biraz odamı toplayıp ödevimi yapacağım. Ama ilk ödevimi yapabilirim galiba çünkü bir kere odamı toplamaya başlarsam hani, hani çok detaylı yapmak isteyeceğim ama hep ödevim olduğu gerçeği aklımın bir köşesinde kalacak. O yüzden önce ödev yaparım herhalde, bilmiyorum. Bakacağız. Hmm. Şimdi biraz ödev yapıyordum ama e, yemeğim hazır. Annem yemeğimi hazırladı. Bu kocaman salata, mercimek, biraz turşu. O yüzden bunu yerken biraz Lucifer izleyeceğim. E, sonra bu bölümü bitiririm herhalde. Ne kadar kalmış? otuz üç dakika. İşte yarım saat yemeğimi yiyeceğim. Bunu izleyeceğim. Sonra da ödeme devam.
Yani <laughs> yine çok güzel gözüküyorum ama şimdi odamı toplamamın zamanı çünkü Çünkü odamın durumu böyle, iki hafta önce geldim. Yani bir bavul tamamlandı, bir bavul hala böyle. Ee, böyle çöp kutusu masamın üstünde kendime kahve yaptım. Ee, hmm, hmm, hmm. Pek iç açıcı durumlar değil bunlar. Yağın ortasında tartı duruyor. O niye orada duruyor bilmiyorum. Rezalet bir durum. Çok rezalet. O yüzden ben müzik dinleyerek, e, telif hakkı yemeden odamı toplayıp geri geleceğim. Aa, eminim ki birkaç saatimi alacak. Yazık çocuğum orada. Dili dışarıda, bavulun içinde uyuyor. Tabii yatakta. Rahat edemedi o yatakta. Yavrum, kıyamam. Günaydın. Dağınıklığa bakın. Yumurta yapıyorlar. Bu evde hiç hoşlanmadığım şeyler. Peynir falan. Wow! Ay çok heyecanlandım şu an. Bu ne söylemişim? Aa, vegan kurabiyeler söylemiştim kendime.
Oo.
Kar.
Çocukları bıçak vereyim mi?
Hayır, ben yapacağım ki. Çok heyecanlandım şu an.
Anne delirmiş olabilir ama.
Bir sürü yulaf sütü. Buradan vegan çikolata söyledim. Vegan dükkan mı bu, bakkal mı? Vegan dükkandan galiba söyledim bunu. Ee, yulaf sütü falan söyledim. Vegan kurabiye söyledim. Vegan çikolata. Vegan bisküvi. Çok söylediğim vegan çikolataları deneyeceğim. Bu lavantalı galiba. Unuttum neli olduğunu.
Ya küçük küçükmüş, ne güzel.
Hmm.
Bir ısırayım mı?
Hmm. Şimdi annemle markete gideceğiz, makroya gideceğiz. Yani çok heyecanlıyım. <laughs> Çünkü evden hani yürüyerek daha dışarı çıkmadım. Geçen gün arabayla çıkmıştık ama yürüyerek çıkmamıştım. Ee, o yüzden tabii ki de maskemizi takacağız.
Ona gidip geleceğim yani. Şimdi geldik marketten ee, ve biraz çektiğim videoları biraz editlemek istiyorum. Yani şöyle biten hiçbir videom yok. Ama bu hafta aynı anda üç tane video çekiyorum. O da bir tanesi böyle otuz günlük bir spor challenge, bir tanesi bir haftada neler yiyorum. Ee, vegan olarak bir tanesi de işte bu şu an izlediğiniz vlog. Ve hani kamerayla üç tane böyle tek seferde çekilmeyecek videoların bir sürü böyle klibi olduğu için çok birbirlerine gelecek. O yüzden biraz onları editlemeye başlamak istiyorum. Ondan sonra belki bugün böyle bir konuşmalı bir video çekebilirim. Ee, F I T'ye nasıl girdiğimle falan filan alakalı biliyorum çok isteyenleriniz var. Ee, o yüzden bu klipleri biraz editleyeyim. Sonra işte belki yemek yerim, spor yaparım. Ee, sonra da belki o videoyu çekerim, bilmiyorum. Bakacağız. Bu biraz vaktimi alabilir ama. Çünkü hani kafam çok karışıyor. Adobe neredesin? Ben Adobe Premiere'le editliyorum. Merak ediyorduysanız bilmiyorum. Yani o kadar uzun zaman AirPods'tan nefret ettim ki. Ama hayatım değişti. Gerçekten bu kadar kolay bir şey yok. Bu kadar kolay bir şey yok. Çok iyiler. AirPods'um niye bağlanmıyor? Çünkü telefonuma mı bağlı? Evet. Of, bir sürü klip var. Bunları şimdi şeye sokmak lazım. Vlog klipleri.
Wait, so do you have to English? Oh, you don't have English class. You're in spring break. I keep on forgetting. I was gonna say, shit, do you have a class today?
No. I'm not sure if schools are gonna be willing to open their dorms again, you know? Hello?
Hello? <laughs> It's like, I just don't really, it's not like I don't trust her, but like,
Dude. Evet, şimdi birkaç saat oldu. Ee, işte ben biraz video editledim. Ondan sonra spor yaptım. Duş falan aldım. Ee, ondan sonra da arkadaşımla Grace'le konuştum. Ama hani bu aralar internet rezalet. Hani hem evdeki internet hem Turkcell, hani kendi hücreselim zaten sıfır. Hiç yok yani. Asla çekmiyor. Yani neden bilmiyorum. Ee, şimdi şey yapacağım. Bu arada dün odamı topladım. Odamı topladığımı göstermedim. Odamı göstermek istiyorum çünkü hani çok heyecanlandım odam temiz diye. Yatağım ve masamın üstünde hani hala toplanması gereken birkaç bir şey, küçük bir şey var ama hani bavulumu kaldırdım. Dolaplarının içine tamamen düzenledim. Makyaj malzemelerimi düzenledim. Ee, o yüzden onları göstermek istiyorum size, dolabımın içini. Bu arada dolabımın içi demişken, e, ben birkaç parça bir şeyi Miss Lina'nın arkadaşımın arkadaşıma verdim. O böyle Moda Cruise hesabını, dolap hesabına koydu. Onlara bakabilirsiniz. Kullanıcı ismi Miss Lina E olabilir. Ee, ama aşağıya yazarım. Ee, öyle elimden çıkarmak istediğim şeyleri o kendi hesabına koydu. Sponsorlu falan değil, sadece dolap deyince aklıma geldi. Şimdi bir dolap turu göstereceğim size. Ee, hadi bakalım. İlk buradan başlayalım. Şimdi ilk kısmı böyle en başta böyle battaniye sabahlık. Ee, ondan sonra bu dışarıda giy- giydiğim hırkalar, bu evde giydiğim daha böyle kalın şeyler. Ee, burada işte kazaklarım var. Kazaklarımın hepsi bu değil. New York'ta da bayağı özellikle kışlık çok şey bıraktım ama şu an elimde olanlarla hani böyle bir renk düzeni yaptım ve her New York'tan geldiğimde zaten dolabımın düzeni tamamen değişiyor. O yüzden şu an böyle. Ee, ondan sonra orada ince şeyler, orada böyle spor yaparken de değil, evde de giyilecek değil. Öyle saçma sapan eşortman altları. Burada elbiseler, uzun pantolonlar, etekler, bir şort e, falan filan var. Burada da en üstte yastıklar. Burada ince ceketlerim var ve böyle e, böyle yağmurluk gibi bir şey de var. Böyle ince ceket de var. Burada normalde kalın montlarım var ama şu an hepsi aşağıda olduğu için burada hiçbir şey yok. Yani iki tane mont var. Onun dışında burada ah, bu dolabı çok seviyorum. Burada daha böyle gömleğimsi üstler var. Yine renklere göre düzenlemeye çalıştım. Daha böyle tişört değil de daha böyle işte süslü gömleğimsi şeyler. Ee, burada şu Zara eşortman altlarının dört <laughs> renginde aldım. Ee, çok giyiyorum. Basic tişörtler. Burada spor kıyafetlerim, burada pijamalarım var galiba. En altta da işte çamaşır, iç çamaşırı, bikini falan filan. Ee, ve burada da burayı da çok seviyorum. Burası da benim tişört kısmım ve askıların güzelliğine bakar mısınız? Nasıl eşit olduklarına gurur duyuyorum. <laughs> Ee, burada da dediğim gibi tişörtler var ve böyle birkaç tane böyle askılı yazlık şeyler. Aşağıda da şu sandalyeyi şuradan alayım. Aşağıda da pantolonlarım asılı olarak yine renklere göre falan filan var. Yani evet, dolabımı göstermek istedim çünkü aşırı gurur duyuyorum. Yani şu an içini açınca nasıl gözüktüğünden, o yüzden bence çok güzel gözüküyor ve bu güzelliği görmeniz gerektiğini düşündüm. Şimdi saat dokuz buçuk, aşırı acıktım. Gidip akşam yemeği yiyeceğim ve böyle aile film gecesi yapacağız. Ne izleyeceğimizi bilmiyorum daha. Ee, öyle ama gidip aşağı birlikte bir şey seçeceğiz.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum, iyiliğin için.
Saat şimdi bire geliyor. Netflix'te şey izledik. Cem Yılmaz'ın Kara Komik mi, Kara Komedi mi? Öyle iki bölümlük böyle kısa film gibi bir şey gelmişti. Onu izledik. Yani bayağı iyiydi. Ee, böyle hani çok saçma sapan, çok komik bir şeydi. Böyle bir yarım saate yatacağım ama hani yatmadan önce aklımda son birkaç gündür olan yapmak istediğim bir şey vardı. Kendime vision board yapmak istiyorum. Vision board hani işte böyle e, ne bileyim çıktı aldığınız resimler olabilir. Dergiden kesmek istediğiniz resimler olabilir. Ne yapmak istiyorsanız, biraz çekim yasası, ne istiyorsanız e, onların resimlerini alıp böyle o kolaj gibi yaptığınız şeyi de böyle sürekli koyabileceğiniz bir yere e, koyuyorsunuz. Şimdi önümde dört tane dergi var. Bunların hepsine bakacağım. İşte beğendiğim resimler, sözler ya da herhangi bir şey, hoşuma giden bir şey varsa onları işaretleyeceğim. Tabii bütün her şeyi bugün bitiremem ama sadece işte böyle bakabildiğime bakarım. Onun dışında arta kalanlar olursa da yarın falan devam edeceğim böyle kesmek biçmek için falan. Bu da olabilir. Geçen gün dünyada yüzde beş yüz oranında artış gösteren veganlar, moda sektöründe vegan ürün talebine boğunca yepyeni bir kavram ortaya çıktı. Ben bu dergiyi okumamıştım herhalde. Bu ne zamanın dergisi? Geçen Temmuz, Ağustos.
Acil olmadıkça dişçiye gitmeyin. E tabi.
Çekiyorum şu an seni anneciğim. Karantinan nasıl gidiyor?
Süper.
Bu kadar mı? Bana daha fazla şey içerik vermen lazım.
Bir tane çikolata yapmam lazım.
Senin nasıl gidiyor?
Ne gidiyor?
Turgiş karantina?
Şahane.
Evet. Şahane.
Evde yemek yapıyorum bol bol, iş yapıyorum. Süper gidiyor.
Evet, bana güzel güzel yemekler yapıyor canım benim, yerim seni. Oh! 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 Sen köpek balığı değilsin, kendine gel. <laughs> Size bir rüzgar göstereyim mi? Ya kimse yok günaydın diyebileceğim artık. Bana demin kızdılar insanlara günaydın diyorum diye. Oysa ki ben komşuluğun ölmediğini göstermek istiyordum. Şurada min minnacık bir deniz var. Mini minnacık.
Best friends. I wanna help you.
Then I stop, cause I don't wanna ooh my thumb in your ass. Amerika'daki eğitimle ilgili o videoyu şimdi çektim ve aşırı acıktım. Biraz e, yemek yiyip Lucifer'i izleyeceğim. Çünkü Lucifer'e takmış durumdayım. E, bir hafta önce falan başladım. İkinci sezondayım. Çok güzel bir dizi. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Özellikle biraz daha böyle supernatural, konuşamadım. Biraz daha böyle supernatural, doğaüstü şeyler seviyorsanız çok güzel bir dizi. Hmm, hastasıyım. Hastasıyım.
That we both can.
No, uh, it's too late.
Hava şu an çok güzel. Biraz çıkıp terasta oturayım dedim. Koltuğu falan çektim. Biraz balkonda oturduktan sonra bugün çektiğim videoyu editleyip yüklemeye karar verdim. Ve yükledim. iki dakika falan oldu. O yüzden izlemediyseniz gidip izleyin lütfen. Neden yerde peçete var? Ayağıma peçete yapıştı. Makyajımın akmış olması tamamen güneşin suçu, daha önce dışarıdan oturduğuma dair. Yoksa ağlamadım. Ee, ama kargom gelmiş, çok heyecanlıyım. Bu aralar bir Trendyol batağına düştüm ben de herkes gibi ama çok direndim. Ee, kendime boyalar falan söylemiştim. beş ayrı kargo olarak gelecek diyordu. O yüzden hangisi geldi merak ediyorum. Gidip bakalım. Tuval mi? Ay. Annem dezenfekte etmiş.
Elini yıka, tamam mı sonra?
Tamam. Zaten ıslak dezenfekte etmişsin. Başka bir şey yok mu? Boyalarım falan da vardı. Bir tek tuval gelmiş. Olsun.
Boyalar gelmemiş mi?
Hayır, tek gelmiş işte. Beş ayrı paket diyordu. Ayrı satıcılardan söylediğim için.
Ha. Ha tamam.
Tabii ki boyalarım ve fırçalarım olmadan bir şey yapamam ama olsun. Yavaş yavaş. Bebek adımlarıyla Aras Kargo.
That is it. So without further ado, let's get to it.
Annem mi geliyor bana yemek vermeye? Annem beni besliyor sürekli. Yaşasın anne. Ay yine kargom geldi. Çok iyi. Evet, bugün çarşamba. Dün nerede bıraktım hatırlamıyorum. Galiba en son Lucifer izliyordum. Ee, onu izlemeye devam ettim. Sonra da annemlerle film izledik. Filmin ismini unuttum. Neydi? Mutluluk Zamanı izlemiş. Evet, Mutluluk Zamanı diye bir film izledik. Yani güzel. Öyle biraz klişe ama hani romantik komedi, Türk bir romantik komedi. Yani güzeldi. <laughs> Neden şu an e, film kritiği oldum bilmiyorum. Bu arada şimdi bu makyajın videosunu çektim. Yayında mı bilmiyorum. Eğer yayındaysa gidin <laughs> izleyin. Onun dışında bence bu vlogu burada bitirelim diyorum. Tadında bırakalım diyorum. Tam, böyle tam bir hafta çekmedim. Eğer böyle severseniz arada yine iki, üç, dört günlük böyle hani bir hafta olmasa da birkaç günlük vloglar çekebilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum kocaman. Görüşürüz.